Rusya Avrupa ülkelerine saldırmaya mı hazırlanıyor? Başta Almanya ve Polonya olmak üzere Avrupa ülkelerinde görülen kimliği belirsiz insansız hava araçları Avrupa'da tekrar Rus korkusuna neden oldu.
Ни одного дюйма на восток, сказали нам на Деле и всегда исходим и будем исходить. У нас нет агрессивных намерений в отношении третьих стран. У нас Министерство обороны, и цель Министерства обороны – обеспечить безопасность российского государства и народов Российской Федерации.
NATO'nun bölgedeki hava savunma sistemlerini alarma geçiren ve Polonya Hava Kuvvetleri ile NATO jetleri tarafından bir kısmı etkisiz hale getiren, sayıları 20'yi bulan İHA saldırıları Polonya'da ciddi bir krize sebep olurken, benzer saldırıların Romanya, Estonya, Litvanya, Finlandiya, Norveç ve Almanya gibi ülkelerde artarak devam etmesi oldukça düşündürücüydü. İHA'larla başlayan ve Estonya'da MiG-31 savaş uçaklarının, Baltık Denizi'nde Rus 20M uçaklarının katılımıyla devam eden ihlallerle Rusya neyi amaçlıyor? Güvenlik kaynaklarına göre iki farklı yaklaşım var. Bunlardan ilki, söz konusu ülkelerin NATO şemsiyesi altında ne kadar güvende olduklarının Ruslar tarafından ölçüldüğü, bir diğeri ise İHA'ların ve savaş uçaklarının ihlalleriyle çalışan NATO'nun erken uyarı radar sistemlerinin yerlerinin Ruslar tarafından tespiti. Öyle ki Rusya'nın NATO'nun tepki sürelerini, radar ve hava savunma sistemlerinin kapsama alanlarını, eskort ve uyarı refleks kapasitesini test etmesi muhtemel. Estonya'da MiG-31'lerin transponder kapalı ve kontrol merkezi ile iletişimsiz uçması da bu tür sınamaların tipik işareti. Kullanılan İHA'ların ve uçakların tamamının istihbarat özelliğine sahip olması ve düşük maliyetle elde edilen bilgi toplama, gözleme, hava savunma zafiyetlerinin belirlenmesi, gerekirse savunma sistemlerine karşı savunma taktiklerinin öğrenilmesinin amaçlandığını gösteriyor. Ayrıca hibrit savaş taktikleri çerçevesinde değerlendirildiğinde İHA, drone, gözetleme uçuşlarının sınır ötesi etkisi, altyapı güvenliği ve siviller üzerindeki etki ile savaşın sadece Ukrayna sahasıyla sınırlı kalmayacağını gözler önüne seriyor. Öte yandan Avrupa ülkeleri bu ihlallerle ilk kez karşılaşmıyor. 2024'ün Haziran ayında Finlandiya'nın hava sahasına giren Rus uçakları ihlallerini dakikalarca sürdürdü. Bu ihlallerini Romanya, Moldova, Baltık Denizi'ne kıyıları olan Estonya ve Litvanya gibi ülkelerde de devam ettiren Rusya'nın Eylül ayında 20 drone'la Polonya sahasına girmesi Rusya'yı NATO unsurlarıyla karşı karşıya getiren ilk ciddi gerginlik olarak kayıtlara geçti. Bu kadarıyla da yetinmeyen ve Danimarka semalarında görülen insansız savaş araçlarıyla yeniden gündeme gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Danimarka'ya yönelik iddiaları alaycı bir tavırla reddetmesi kamuoyunda geniş yankı buldu.
Безопасность Финляндии или Швеции? Да нет, конечно, ничего.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно им.
Не буду больше.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Больше не буду.
Вот.
Не Буду больше не
Putin her ne kadar Fransa ve Danimarka'ya drone göndermeyeceğiz dese de Danimarka'da dronların görülmesinin ardından Almanya'da da benzer hareketliliğin yaşanması Avrupa ülkelerini alarma geçirdi. Saldırıların yaşandığı birçok ülkede uçuşlar iptal edilirken bunlar arasına son olarak olası saldırı ihtimaline karşı Münih Havalimanı da eklendi. Rusya'nın son zamanlarda Avrupa ülkelerine yönelik arttırdığı hava ihlalleri NATO ülkelerinin askeri açıdan test edildiğini gösteriyor. İlk başlarda İHA'larla saldıran Rusya, düşük bütçeli insansız hava araçlarıyla NATO'nun düşük irtifadaki hava savunma sistemini test etti. Uçaklarla vurularak düşürülebilen İHA'lar aslında NATO ülkelerindeki büyük bir eksikliği gözler önüne serdi. Gönderdiği İHA'larla NATO ülkelerinin alçak irtifa hava savunma sistemlerinin saldırıları önlemede başarısız olduğunu gösteren Rusya, aynı zamanda NATO'nun bu ülkelerde kurduğu radar sistemlerinin yerlerini de tespit etti. Öyle ki pasif durumda olan NATO'nun ikaz sistemleri yabancı bir isim gördükleri anda aktifleşerek elektromanyetik dalga yaymaya başlar. Bu sinyallerin nerelerden geldiğini tespit eden Ruslar, böylelikle nerelere hangi savunma sistemlerinin yerleştirildiğini öğrenmiş oldu. Peki Rusya neden NATO'nun radar sistemlerinin yerlerini tespit etmeye çalışıyor?
Last night, numerous drones from Russia violated Polish airspace. Our air defenses were activated is that the violation last night is not an isolated incident. The Supreme Allied Commander will continue to actively manage our deterrence and defense posture along the entire eastern flank. Allies are resolved to defend every inch of Allied territory. We will closely monitor the situation along our eastern flank.
Rusya-Ukrayna savaşında adını en çok duyduğumuz üçüncü ülke Polonya. Rusların son zamanlarda Avrupa ülkelerine yönelik hava sahası ihlallerini arttırması ve bu ülkelerin başında Polonya ile Almanya'nın gelmesi bizlere Rusya'nın uzun vadede Ukrayna, Polonya, Almanya hattında Avrupa'yı ikiye bölmeyi seçenekleri arasında bulundurduğunu gösteriyor. Rusya'nın bu düşüncesine yönelik çatışmaya varabilecek adımları atıp atmayacağını söylemek için henüz erken olsa da olası bir çatışmada ilk hedef alınacak yerin Polonya olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Rusya'yı Ukrayna'dan sonra Polonya ve Almanya'ya iten en temel sebeplerin başında Baltık Denizi'ne kıyıdaş olmaları ve arazi koşullarının zırhlı araçların Avrupa'ya ilerleyebilmesi için elverişli oluşu geliyor. Mevcut durumda batıdan kuşatılmış gibi görünen Rusya, Baltık Denizi'nden donanmasını çıkarabilmek için Danimarka Boğazı'nı kullanmak zorunda. Baltık Denizi'ne kıyısı olan ülkelerden son olarak İsveç'in de NATO'ya üye olması, Avrupa ülkelerinin kara hattı boyunca yaptığı sıkıştırmayı Baltık Denizi'nde de uyguladığını ortaya koyuyor. Olası bir savaşta Ukrayna, Polonya, Almanya hattının birinci seçenek olarak değerlendirecek olan Rusya'nın hem karadaki hem de Baltık Denizi hattındaki sıkıştırmayı yarabilmek için söz konusu hattan sonraki yeni hedefinin yine Baltık Denizi'ne kıyısı olan Litvanya olacağı öngörülüyor. Rusya bir nevi Avrupa ülkeleriyle savaşa girecekse bu iki bölgeden birini kullanmak zorunda.
Diğer yerler dağlık alanlardan oluşurken Finlandiya hattı ise geçmişte yaşanan ağır kayıplar nedeniyle zorunlu olmadıkça tercih edilmeyecektir. Bu sebeple Ukrayna'dan sonra hedef alınma potansiyeli taşıyan Polonya hattında öncelikle istihbarat İHA'larıyla denemeler yapıldıktan sonra bir sonraki adıma geçilerek istihbarat uçakları kullanılmaya başlandı. İHA'lara nazaran daha derinlikte ve daha uzun süre sınır ötesinde görev yapabilen bu uçaklar, Rusya'nın olası yeni hedeflerine karşı sınıra yakın bölgelerden ileriye giderek daha derinlikteki NATO sistemlerini öğrenmeye imkan tanıyor. Tüm bunlar son dönemde Almanya, Estonya ve Polonya hava sahalarında artan insansız hava araçlarıyla gerçekleştirilen ihlallerin Rusya'nın NATO sınırlarında kapsamlı sınamalar yaparak hem askeri hem de diplomatik gerilimi yükselttiğini açıkça ortaya koyuyor.